Kimse bize inanmıyor. Ne diyelim? Deli desek kimse inanmıyor. Kahin desek yine inanmazlar. Ne diyelim? En sonunda El-Velid İbn-i Mughira, Halid İbn-i Velid'in babası dedi ki sihirbaz diyelim. Sihirbaz diyelim. Tabii öncesinde aşiretin en yaşlısı olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gidiyor. Kureyşler onu tayin ediyor. Git Muhammed'le konuş, ne istiyorsa verelim ona. İkna et onu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna çıktığında lal kesiliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'dan ayetleri okuyor, akli deliller sunuyor ve o müşriklerin dininin batıl bir din olduğunu izah ediyor, ifade ediyor ve bu El-Velid İbnül Mughira Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurundan boynu bükük ayrılıyor. Eyvah, Kureyşliler beni vazifelendirdiler, görevlendirdiler. Ben Muhammed'i dininden vazgeçirecektim ama görüyorum ki onun söylemlerinde güzellik var, doğruluk var. Söylemlerinde bir çelişkiye rastlamadım. Sözlerinde bir yalana rastlamadım. Ne söylediyse doğrudur. Evine kapandı. Ebu Cehil gibi büyük zındıklar dediler ki ne oldu, El-Velid İbnül Mughira Müslüman mı oldu? Hemen kendi aralarında altınlar topladılar, hediyeler topladılar, onu ziyarete gittiler. Buyur bunlar senindir dediler. Bunların hiçbirine ihtiyacım yok. Vallahi Muhammed'in sözlerinde, söylemlerinde öyle bir güzellik var ki, öyle bir tatlılık var ki, o kadar sadık ki, o kadar berrak ki. Bak müşrik olmasına rağmen Efendimiz öyle bir methediyor, ancak bir Müslüman o kadar methedebilir diyor tarihçiler. Ama buna rağmen diyor ki insanlara ne diyeceğimizi bulamadım, o yüzden yanınıza gelemedim. Yoksa ben Müslüman olmadım diyor. İnsanlara ne diyeceğiz? Kahin desek değil, deli desek değil, yalancı desek değil, sihirbaz desek değil. Ama sihirbaz dersek sanki biraz daha yakın olur dedi. Çünkü baba ile oğul arasını bozuyor. Kadınla koca arasını açıyor. Çünkü kadın Müslüman olunca ne oluyor? Adamın yanında durmuyor. Oğul Müslüman olunca babasına muhalif oluyor. Kendince o zaman bunu öne sürelim dedi. Ve çıktı insanlara dediler ki